Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim siz.
Gözlükler gözünüzde.
Ha, evet.
Avrupa'dan mı geliyorsunuz?
Yok hayır, hayır, Türk'üm.
Türk insanında para çok kardeşim.
Ha, çok doğru.
Evet.
Evet.
Bir şey soracağım.
Size buyurun.
Emekliye zam geldi diye mutlu oldum, sevindim, havalara uçuştum. 7500 lira alan emeklilere gelmemiş, üsttekilere gelmiş.
Hep öyle zaten.
Ne olacak bu durum?
<laughs> Ne olması gerekiyorsa oluyor şu anda işte.
Emeklinin durumu nasıl? Asgari ücretlinin durumu nasıl? Vergiler arttı, moralim berbat oldu.
Ya artsın abi yani şu an yani ne artmış? Artmış olan ne yani?
Artmadı mı?
Ha, ne artmış? Artmış olan söyle bana.
Ya bak vergi KDV %8'den 10'a çıktı.
Evet. Kaç artmış ki yani mesela?
18'den 10'a çıktı, 20'ye çıktı.
50 artsaydı abi.
Daha kötü olur.
Olsun.
Olmasın.
Olsun abi.
Olmasın.
Ya olsun kardeşim, niye olmasın ya? Öyle olması için olsun diyoruz biz de.
Ya olmasın kurban olayım ya.
Ha. Yani neden olmasın yani? Olmaması için bir dünya yani yıllarca mücadele ediyoruz. Ama her şeye rağmen yine yapacağını yapıyor. Ben de diyorum ki şu anda daha beter olsunlar diyorum yani.
Daha beter olur. Bir sorum daha var.
Ama bunu yayınlıyor musunuz?
Tabii yayınlayacağım. Bak burada bak kendine.
Evet.
Bana bir sabah
Yani şu anda baktığın zaman bak insanlara bakar mısın şu anda? Ha diyor ki herkeste para var. Bak insanlar boş boş oturuyor. Bak kafenin önüne yaklaşamıyor. Hiçbir yere bir çay içemiyor. Bak herkes bakıyor şu anda. Ama birilerine sorarsan der ki böyle. Ama aslına bakarsan hiç kimsenin de günlük 100 lira para bulunmaz.
Gel.
Son bir kelime söyleyeyim gidiyorum, tamam mı kardeşim?
Son bir kelimeni söyle. Son kelimeyi abi bağlı.
Herkes burada duysun.
Şöyle kameralara bak abi.
Şimdi her şeye şey yaptığı zaman böyle yapıyordu ya.
Evet.
Oh diyorlar ya derinden.
Daha bir derinden de duyalım abi.
Biz de diyoruz ki bu azdır, daha fazlası için oh diyoruz, tamam mı?
Bir daha da alemi cihan duysun.
Anladın mı? Oh diyoruz. Az yapmışlar, daha fazla olsun.
Ama olmasın abi, olmasın.
Bitti. İster yayınla, ister.
Vatan bizim.
Vatanla kimin sorunu var kardeşim?
Halk bizim.
Halk, bak bizim halkla vatanda sorunumuz var mı?
Yok işte insanlar bizim, çocuklar bizim.
Ha anlatamam. Ha eğer bizlerin sömürmek için bu sistemi devam ettiriyorsa oh olsun diyorum.
Böyle mi yapmak lazım?
Anladın mı? Böyle var, oh diyorsun ya, indiriyorsun ya, gırtlaktan daha girmeden başlıyor.
Nereden başla diyoruz? Şuradan mı?
Oh diyorsun yani.
Oh!
Anladın mı? Hani bu insanların bu kadar dolu olmasının sebebi, bak ben ne diyorum ya, bugün ben bir engelli vatandaşım ya.
Üzülüyorum bu duruma. Geçmiş olsun tekrar.
Belli oluyor mu? Hani ya şu ülkede hangi bir şey, tabii ki anlatabildim mi?
Estağfurullah, geçmiş olsun. Beyinsel engelli olmamak. Evet.
Ama çok sağlıklı, sağlam ve beyin özürlü insanlar var.
Evet.
Kimse şahsi olarak üzerine almasın.
Almasın.
Tamam mı?
Şu ohu bir daha söyle abi.
Ama ki şunu diyorum, bak şunu diyorum.
Şuradan başla diyoruz.
Diyorum yine söylüyorum. Hani diyorlar diye bak bugün insanlar niye mücadele etti kardeşim yani?
Seçimlerden bahsediyorsunuz.
Bizim Türk milleti kaybetmemiştir, tamam mı?
Türk milleti azizdir.
Suriyeliler ve Afganlar ve mülteciler kazanmıştır bunu.
Ha Afganlar. Evet. Bunu şuradan mı başlatıyoruz?
Anladın mı? Aynen.
Nereden?
Yani ciğerde hata nereye kadar gelirse hani.
Bir başlat şöyle bir.
Ha oh diyorsun ya böyle hani.
Ha.
Oh diyorum ben de.
Mideye kadar. Gel kardeşim provasını yap.
Anladın mı? Bu kadar basit.
Dediler ki bu zammı Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş yapıyor diyor. Senin onlara bir mesajın var mı?
Ya tabii ki mesajım var. Kılıçdaroğlu dedi bayram, Kurban Bayramı'nda size emeklilere dedi 15 milyar şeye atacağım, hesabına atacaklar.
Evet.
Biz 15 milyara razı olmadı, emekliler 2 milyara razı oldu. İşte bu emekliler de hak etti.
Bunda bir üstün zeka görebiliyor musun?
Biliyor da hak etti.
Hak etti diyor.
Çok güzel hak etti. Ölsünler.
Ölmesinler.
Hayır hayır ölsünler, gebersinler.
Allah muhafaza.
Diyorum işte ya. Ya arkadaşım soğanın kilosu 20 lira. Patatesin kilosu 20 lira. Biz bugün halk ekmeği 5 liradan alıyorlar. Yani acına ölüyoruz ya. Acına ölüyoruz. Bu hak hukuk mu? Bu adalet mi? Bu revan mı? Ben 65 yaşındayım, şimdiye kadar ben böyle bir şey görmedim yani. Böyle bir şey görmedim yani. Her şey pahalanmış. Başını alıp da gidiyor. Nereye kadar gider? Nurettin Namati diyor böyle gözünü kapat 6 aydan her şey olacak. Her şey olacak. Ha nereden oldu?
Olmadı.
Olmadı.
Dediğinin üzerinden 1,5 yıl geçti.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yalnız sadece ben bunu diyorum. Biz de hak ediyoruz.
Hak ediyoruz.
Hak ettik.
Dayıcığım, hanımefendiyle beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet, evet.
Hanımefendi ve siz.
Evet.
Ev kira mı?
Hayır, evim kira değildir. Kira olsaydı ben 7,5'ta ne yapabilirim?
Evin kira mı?
Ne bok yerdim ben?
Soralım bakalım, Türk emeklisinin cebinde kaç para var?
Ya abi vallahi şu anda cebimde 100 lira para vardır. Allah seni inandırsınlar. O da çay parası, gelip de kahve mavelerden oturup da çay içiyoruz. Yani işte öyle şey yoktur yani. Yetmiyor ki para. Ben eskiden 2 milyar para alıyordum. 4 tane çeyrek alıyordum. 4 kart alıyordum. Şimdi de 7,5 alıyorum. Ben 2 tane kart alamam mı? Alamıyorum. Yani çok perişanız. Millet hep perişan. Yani kim ne derse desin 5-10 kişi zenginler keyif ediyorlar. İşte fakirler hep zaten fakir de hak etti de. Fakir hak etti. Ben buna hiç acımıyorum. Fakirler hak etti. Koy ekmek 100 lira olsun. 50 lira olsun. Başka ne diye?
Allah korusun diyelim yine de.
Hani işte. Hayır olacak abi.
Korumasın mı?
Hayır abi olacak da böyle gidişinde olacaklar ya.
Bazıları diyor ya, bu esnaf, efendim bu pazarcılar Erdoğan'ı düşürmek için zam yapıyor. Bu esnafların, pazarcıların içerisinde hiç mi AK Partili yok?
Ya olmaz olur mu, öyle bir şey mi oluyor?
İndirsin.
Abi inan ki Allah biz de pazarcıyız.
Evet.
Tamam mı? Hala gidiyoruz. Ya o haldan bir meyve 25-30'dan aşağı değildir.
Ah, merhaba.
Verdim. Yok, ben konuşmak istemiyorum.
Şikayetleri duydunuz.
Tamam, şikayet bizim insanlarımız yapıyor bunu.
Peki.
Tayyip bir şey yapmıyor ki insan. Evet. Hayır, Tayyip yapmıyor, kusura bakma. Tayyip'i zaten bu hale getiren bizim insanlarımız.
Evet.
Zam yapıyorlar ki Tayyip'i dışlamak için, teröristlere oy vermek için.
Şaka mı?
Evet.
Şaka mı?
Hayır, gerçek.
Gerçek. Bunların hepsi gerçek.
Gerçek, ben Tayyip'in arkasındayım ve her zaman arkasındayım abi.
Bir şey sorabilir miyim?
Hah.
Gıda fiyatları nasıl?
Tamam pahalı, bunu insanlarımız yapıyor. Neden haberlerde görüyoruz? Karpuzlar çöpte, domatesler çöpte, her şeyler çöpte.
Bir şey sorabilir miyim?
Peynirler küfleniyor, çöp tenekesine atılıyor. Ekmekler çöp yanlarında. Bizim insanlarımız yapıyor bunu, kimse değil.
Bir şey sorabilir miyim? Sayın Erdoğan 2002'de iktidar oldu. 2003, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ye kadar bu insanlar zam yapıp da Tayyip'i devirelim demedi de son 3-4 yılda mı dedi?
Neden devirmek istiyorlar? İnsanlarımız nankör. Çünkü metrolar açıldı, o kadar hastaneler yapıldı, petrol çıktı, doğalgazı ücretsiz kullanıyoruz. Nankör oldukları için şükürsüz bizim bu millet.
Evet.
Asgari ücrete zam yapıyorlar. Ev sahipleri hemen tıkırada zam yapıyor kirayı. Asgari ücret ne ki? 11 milyar kira alıyorlar asgari ücret. 11 milyara kirayı veriyorlar. Bu insanlar zaten Tayyip'i çekemedikleri için böyle bir şey yapıyorlar.
Evet. O zaman ev sahipleri, gıda satan süpermarketler, pazarcılar hep bir olmuşlar.
Evet, Tayyip'i dışlamak için.
Bunlar acaba böyle bir yeraltı örgütü şeklinde.
Neden böyle yapıyorlar biliyor musun? Daha çok Tayyip'i dışlayıp Tayyip'i def edecekler.
Evet.
Amaçları bu.
Amaçları bu.
Bu amaçları bu. %90 bu yani. Ondan sonra ne olacak?
%10.
Ne olacak? Ondan sonra ne olacak yani? Bu Tayyip gittikten sonra ne olacak?
Ne olur ben de bilmiyorum. Bize Kılıçdaroğlu kazansaydı ne olurdu?
Ne olacak biliyor musun? Çocuklarımız, gençlerimiz hepsi de tinerci de olur, eroinci de olur, her birisi de olur. Zaten şu an iyi değiliz. Sokakta her şey var.
Gençlerimiz yani Sayın Erdoğan gidince gençlerimiz tinerci mi olacak?
Şu an zaten kullanıyorlar zaten, bilmiyorum. Olur.
Aman Allah, ne alaka?
Olur. Olur, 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 olur. Şu an zaten tek kızdığım nokta ne biliyor musun? Yabancıların Türkiye'ye gelmesinden dolayı birazcık da böyle oldu.
Yabancıları Türkiye'ye pazarcılar mı getiriyor?
Hayır, pazarcılar niye getirsin?
Hani pahalılığı onlar yapıyor, yabancılar da onlar.
Hayır, hayır, pazarcılar getirdiği değil.
Bak vallahi getirirseniz, yabancıları getiriyor musun teyze siz?
Hayır, hayır.
Getirmiyorlar onlar.
Ha bak şimdi halden alıyorlar 5 liraya, buraya getiriyorlar 30 liraya.
Mazot,
Mazot da tamam pahalı.
vergi.
Bunu yurt dışı yapıyor herhalde, bilmiyorum o kadarını ama.
Kim bu pazarcıları örgütleyen Kılıçdaroğlu olabilir mi?
Vallahi onu bilemiyorum. Ben kimsenin günahına girmek istemiyorum. O kadar iç hayatım ama ben Tayyip'in arkasındayım.
Son sorum. Kılıçdaroğlu kazansaydı ne olurdu? Şaka değil gerçekten.
Vallahi Kılıçdaroğlu, ben o haberleri seyrediyorum. Piyasaya göre baktığım zaman Kılıçdaroğlu'nun geçmiş hayatı çok karanlık.
Çok karanlık.
Ben ama Tayyip'in de tamam dört dörtlük değil. Tayyip'in de bazı oturma yerlerinde karanlık şeyleri oluyor. Ama geleceğimizde başka iyi bir adam olsa tamam derim. Ama başka iyi bir adam yok.
Anladım.
Var mı? Yok.
Pahalılık biter mi? Sayın Erdoğan yeni hükümette bu.
Yok, bitmeyecek. Bu insanlar bu kadar azıttığı sürece, şükürsüz olduğu sürece asla bitmeyecek bu. Önce şükretmeliler. Herkes edebini kapatmalı. Evet.
Olmasın teyzem be.
Ben sorun yok yok yok. Yani bu domates diyelim, yemin ederim hala git bu kadar pahalı değil.
Ama halden getirilmesi falan mazot da zor hanımefendi.
Tamam. Mazotu kim zam yaptı?
Kim yaptı?
Kim yaptı? Ben size soruyorum. Kim yaptı?
<laughs> Vergi geldi 6 lira.
Tamam işte bu dolar molar çıkıyor.
Şimdi hata devleti suçlamak ama
Devleti suçlamıyorum. Devlete canım feda.
Ben devleti niye suçlayayım?
canımız feda ama sen şimdi diyorsun ki Tayyip bu zamı Tayyip yaptı.
Yok ben öyle demiyorum devlet.
Mazotun benzinin zamını Tayyip yaptı. Hepsini.
Mazotun zammını kim yaptı? Şaka mı?
Evet, yurt dışı yaptı. Ay, dolarlarla işte şeyleri anlaşamıyorlar.
Ama geçen mazota 6 lira vergi zammı geldi. Yani mazotun özüne zam gelmedi.
Vallahi bilmiyorum. Orasını orasını bilmiyorum.
Mazot zammını yurt dışı yaptı.
Araştırmamla. Evet, yurt dışı yaptırdı biliyorum. Ben araba kullanmıyorum. Araba da sahibi değilim, ev sahibi de değilim. Arabam da yok, evim de yok. Bilmediğim için her yere metro ile gidiyorum, rahat da gidiyorum.
Kaç yıldır bu hükümeti destekliyorsunuz?
Vallahi doğduğumdan beri ben AK Partiliyim ya.
Eşiniz var galiba, çocuk değil mi?
3 tane de çocuğum var.
Evet. Eşiniz var. Siz çalışıyor musunuz?
Hayır.
Beyefendi çalışıyor.
Evet.
Bakın yaklaşık 22 yıldır hükümeti destekliyorsunuz ama bir eviniz arabanız yok.
Bir evimiz, arabamız yok. Çünkü tek eşim çalıştığı için iki tane çocuğum okuyor. Tek eşim çalışıyor ama ben çalışmıyorum. Çok şükür eşim beni çalıştırmıyor. Bir de o taraftan bak ama.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Güzel bir röportaj oldu.